Bombalayacaksın mı beni?
Lan niye bombalayayım seni? Sen mutlu ol istiyorum.
İşte o mümkün değil. Onun için aklına bir şey gelmiş olamaz.
Geldi. Kim düzeltir bu işi?
Hızır. Ablam.
Aman.
Ulan kim? Kim Ender? Melis mi?
Ya.
Ulan delirtme adamı. Delirtme adamı kim? Ulan kim? Ulan kim ulan? Kim diyorum sana? Kim ulan kim? Kim?
Ulan bırak. Manyak mısın sen be?
Manyağım! Kim?
<coughs> O reis.
Ulan demin dedin. Çık dedin.
Ulan Meryem reis.